Çeşitli yerler dinlenmişti. Hiçbir sonuç da elde edilemedi. Onlar da yargılandı. Sanırım sonunda en neticede beraat de ettiler. Pek bir ceza da alınamıyor bu gibi işlerden. Ben e, teşhis edilebileceğini düşünmüyorum. Bakın mesela biz Fethullah Gülen'in ziyaretine giderdik o e, İstanbul'dayken o zaman. O da dinlenilmekten korktuğu için onun da böyle bir şelale gibi bir şey vardı. Devamlı su akıyordu. Böyle o su sesi onun sesini öylesine bastırıyordu ki yarı dediğini anlıyorduk, yarı dediğini anlamıyorduk.
Başbakanın ofisine kadar varması Türkiye için ne anlam ifade ediyor bu dinlemelerin?
Bence hiçbir şey ifade etmiyor. E, yani bunu e, bilmiyorum. E, ona kötülük yapmak isteyenler de tabii onu dinlemiş olabilir ama ben e, aman çok tehlikedeyiz, çok korkuyoruz diye düşünmüyorum. Yani çok büyük bir şeffaflık dönemi. O bakımdan e, ben e, Başbakanın izlenmesinden o kadar büyük bir endişe duymuyorum. E, en azından internete böyle bir kayıt düşerse ve o da e, bir e, yapılan kötülüğe ilişkinse, bir yanlışlığa ilişkinse ben bunu saydım, saydamlık adına ayrıca sevindirici bile bulabilirim.